Amerikan Büyükelçiliğine yönelik bombalı saldırının ardından dikkatler elçiliğe girmeyi başaran D H K P C militanına çevrildi. Canlı bomba Ecevit Şanlı'nın ancak elçilik personeli ya da tanınan kişilerin girebildiği arama bölgesine girmesi D H K P C militanının elçilikle bir bağlantısı olup olmadığı sorusunu da beraberinde getirdi. İçişleri Bakanı Muammer Güler de çevre korumasında güvenlik zafiyeti yok diyerek Büyükelçiliği işaret etti.
Amerikan Büyükelçiliğine yönelik gerçekleştirilen saldırının ardından birçok soru işareti var. Bu soru işaretlerinin başında saldırganın yoğun güvenlik önlemi alınan kapıdan içeriye nasıl girdiği var.
İçişleri Bakanı Muammer Güler'in açıklamasıyla bu sorular daha da arttı. Güler çevre korumasında bir güvenlik zafiyeti yok dedi, elçiliği işaret etti.
Oldu. İçerideki e, patlamanın oldukça nizamiye'ye hasar verdiği, tabii cesetlerin de fazlaca parçalandığı ilk planda görülüyor.
Amerikan Büyükelçiliği yoğun güvenlik önlemleriyle korunuyor. Elçiliğe girmek isteyen birisi kapıya geldiğinde hemen içeriye giremiyor. Önce kişi kapının önünde sorgulanıyor. Sonrasında uygun görülürse içeriye alınıyor.
Saldırıyı gerçekleştiren Ecevit Şanlı da bu kapılardan birine, iki numaralı personel kapısının önüne geldi. Zili çaldı, kendisini güvenlik görevlileri içeriye aldı.
İki numaralı giriş kapısının diğer kapılara göre farklı bir özelliği var.
İki numaralı personel kapısından sadece personel ve özel davetliler giriş yapabiliyordu.
Saldırı sonrasında Büyükelçiliğin bulunduğu sokakta da önlemler artırıldı. Sokağa girenlere kimlik kontrolü yapıldı. Saldırının ayrıntıları da belli olmaya başladı. Saldırgan Ecevit Şanlı'nın üzerinde altı kilo T N T patlayıcı bulunduğu belirlendi. Saldırıyı düzenleyen teröristin uzun süredir Almanya'da yaşadığı ve birkaç gün önce Türkiye'ye yasa dışı yollardan girdiği tespit edildi. Sahte kimlik kullanan bombacının Büyükelçiliği kendisini Alman vatandaşı olarak tanıtıp Amerika vizesi almak için geldiği de iddia edildi.
A B D'nin Ankara Başkonsolosluğu'na yapılan intihar eylemiyle ilgili İstanbul ve Ankara'da üç kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüphelilerin eylemi gerçekleştiren Ecevit Şanlı'ya sahte kimlik temin ettikleri öne sürüldü. Büyükelçiliğindeki patlamayla ilgili canlı bombaya yardımcı olduğu iddia edilen üç kişi gözaltına alındı. Ecevit Şanlı isimli canlı bombanın A B D'nin Ankara Büyükelçiliğine kargocu kılığında gittiği anlaşıldı. Paris Caddesi üzerinden Büyükelçiliğe giden Şanlı'nın son görüntüleri de ortaya çıktı. Kayıtlara göre saldırgan Büyükelçiliğe geldiğinde cama vurup elindeki zarfı göstererek kapının açılmasını istiyor. Güvenlik görevlilerinin kapıyı açması üzerine X-ray cihazının bulunduğu çelik bölüme giren saldırgan görevlilerin müdahalesine fırsat vermeden üzerindeki düzeneği patlatıyor. Saldırıyı gerçekleştiren Ecevit Şanlı'nın üzerinde İrfan A adına düzenlenmiş sahte kimlik bulundu. Polis İrfan A ile bu kişinin kimlik fotokopisini örgüte ulaştırdığı değerlendirilen iki kişi ifadelerine başvurmak üzere gözaltına aldı. Zanlıya sahte kimliği iki hafta önce D H K P C'ye yönelik operasyonda tutuklanan D K'nın düzenlediği öne sürüldü.
Almanya'da yaşayan saldırganın Yunan adaları üzerinden kaçak yollarla Türkiye'ye girdiği ve İstanbul'da sahte kimliği aldıktan sonra Ankara'ya geldiği iddia edildi. Bu arada patlamayı gerçekleştiren Ecevit Şanlı'nın cenazesi Adli Tıp Kurumu'ndaki işlemlerinin ardından yakınlarına teslim edildi. Cenazenin defnedilmek üzere Ordu'ya götürüleceği öğrenildi. Amerika Büyükelçiliğine saldırıyı gerçekleştiren canlı bombanın babası Sadık Şanlı konuştu. Ordu'da yaşayan ve çiftçilikle uğraşan Şanlı ailesi yıllardır oğullarını görmediğini söyledi. Oğlunu televizyondaki fotoğrafından tanıdığını dile getiren baba, "Oğlum kendini ateşe attı, bizi de yaktı" dedi.
Ordu'nun Gürgentepe ilçesi Akören mahallesinde oturan Şanlı ailesi hem üzgün hem de şaşkın.
Ben ne diyeyim, sözümü tuttu mu ben, benim, benim ne yapayım, benim neden haberim olur? Kendi kendine ateşe yaktı. Beni de yaktı, kendini de yaktı.
Amerika Büyükelçiliğine saldırıyı gerçekleştiren D H K P C üyesi Ecevit Şanlı'nın babası Sadık Şanlı, oğullarını fotoğraftan tanıdığını söyledi.
Hiç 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 görmedim ben. Gitti gideli benim hiç haberimiz yok kardeşim ben.
Dur, soruları ben sorayım.
İnkar mı? Ben bir koyun çobanı bir adamım. Ha burada koyunum var. Ben on iki on beş senedir hiç haberim yok.
Buradan İstanbul'a mı gitmişti en son?
İstanbul'a gitmişti, hiç haberimiz yok ki.
Örgüte nasıl bir bağlanmış? Size bir şey dediler mi?
Bize demez ki, bize demediler ki, hiç bilmiyor ki. Askere gitti, askerden geldi. Bizim hiç haberimiz yok, haddimiz yok.
Var mı duydunuz?
Bugün televizyonda duyduk benim, hiç kaç senedir haberimiz yok ki. Hiç bize tel etmez, bir şey etmez, haddim haberim olmaz ne yapayım?
Fotoğrafını görünce mi anladınız?
Bu zaman anladım.
Yedi çocuğu olan ve geçimini çiftçilikle sağlayan Şanlı, oğlunun cenazesini köylerine getirteceğini söyledi.
Düşünüyor musun?
Gidecek, oradan İstanbul'dan abisi gidiyor.
Hı hı. Buraya mı gelecek, köye mi getirecekler?
Köye gelecek tabii.
Hı hı.